Merhaba Masal.
Merhaba.
Tık tık tık, evde misin?
Evet. Kapıyı tamam açtım.
Kapıyı açar mısın?
Hadi gel.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum sana.
Ne yapıyorsun?
Pizza.
Pizza en sevdiğim.
Pizza. Ama pasta yapıyorum.
Pasta mı?
Evet.
Tamam, o da olur.
<laughs> Yemek de yapayım mı?
Yemek, evet, ilk yemek yesek daha güzel olur sanki.
Evet, pasta yemeyelim, yasak.
Pasta yemekten sonra olabilir.
Evet, yemekten sonra. İkimiz de yapıyor.
Evet. Hadi bakalım nasıl pizza hazırlayacaksın bize.
Hop.
Hop. <laughs> Bana bir çay hazırlar mısın yemek pişene kadar?
Ay.
Ay, kırdın galiba.
Ay bebek şeyi. Bebeğim haklı.
Bir çay istiyorum kahve olana kadar.
Tamam, çay yapayım. Isınıyor. Şimdi de yemeği yapıyor. O da ısınacak. Her şey ısınıyor. Ana bunu unuttunuz. Ha? Ay, şey düştü.
Bu ne yemeği yapıyorsun bana?
Yemek yapıyorum sadece.
Ne yemeği yapıyorsun peki?
Pilav yapıyorum. Bir de tavuk yapıyorum.
Pilav mı? Aa, çok severim.
Akşam yemeğinde yine gelin.
Hadi bakalım.
Akşam yine oynarız.
Yap yiyelim.
Akşam yine gel.
Bakalım yemeğini beğenirsem gelebilirim yine. Çayım olmadı mı daha?
Oy.
Çok çay çekti canım.
Çok bitecek.
Çabuk olması gerekiyor.
O zaman orada dinlen, otur bir şeyler yap.
Canım çekti. Dinleniyorum ama sıkıldım.
Biraz oyun oyna.
Biraz sen yemeği hazırlarken ben de senin oyuncaklarını kurcalayayım o zaman ya.
Kurcala kurcala.
Bakalım neler varmış. <gasps> Bunlar ne böyle?
Babam, ben onları geçen marketten almıştım.
İnanmıyorum.
Onu mısırdım. Onu sen göstermiştin. Onu ben almıştım. Hani mısır yapıyorlar ya.
Evet. Ay. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Devam. Şöyle takalım. Burada neler varmış? Masalın Barbie'leri.
Barbie'nin saçı başı birbirine girmiş hep. Ne yapmışsın bu Barbie'ye böyle? Burada da büyük bebekler var. Şu biraz bakalım nasıl bebekler. Mavi gözlü. Ay! Beni korkuttun. Ne yaptın öyle?
<laughs>
Çayımı hazırlamadın mı hala?
Hayır.
Ama canım çok çay çekti Masal.
Pişecek daha çok var.
Biz kurcalamaya devam edelim.
Saate baksana.
Neler var burada? Trenleri varmış.
Saatime baksana.
Silah.
Saatime baksana. Dolmuş mu acaba çay?
Bakalım. Saatten mi anlıyoruz çayın olup olmadığını?
Evet. Çay olmuş.
Olmuş o zaman. Bam. Burada bir piyano var. Sana şarkı çalmamı ister misin?
Evet, merhaba.
Tamam. Sen çay yaparken ben de sana biraz müzik çalayım o zaman. Aa, bu açılmıyor ama.
Ama karnımız yanlış.
Pili bitmiş galiba. Bakayım, geliyorum hemen.
Karnını ters.
Şimdi Masal, sen bana çay demle, ben de sana konser vereyim burada. Biraz sesini kısalım.
Kız babam uyuyacak.
<laughs> Oluyor mu?
Evet. Sınırsı var mıydı? Sesini kıs dedi. Sesini kısıyor.
Ama neden? Böyle duyamıyorum.
Ama babam uyuyor da.
Uyumuyor baban. Kandırma beni.
Kalıyor.
Beni kandırma, olur mu? Hayır, sesini kısarsan duyamayız ama.
Ama ben de uyumak.
Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
<laughs> Neyini beğendin acaba bunun?
Bitti. Bitti. Şimdi ellerimi yıkayacağım.
Bak ne güzel çaldım.
Bunları al. Sen ne oldu?
Çayımı doldurur musun? Hemen içmek istiyorum.
Tamam be, ne var?
Bu nasıl misafirperverlik? Çay istiyorum.
Ama.
Çay.
Tamam tamam.
Evet, güzel doldur lütfen. Hı.
Oldu.
Alayım çayımı lütfen.
Ben de.
Hı.
Yemeğimizi de koyayım.
Hmm.
Yemeğimizi de koyacağım.
Çok güzel olmuş bu çayın içinde ne var?
Bak.
Çok güzel.
Yine geliyor mu?
Teşekkür ederim, ben bitirdim.
Ben bitirmeyeceğim.
Ben bitirdim ama.
Bitirdim ben de.
Masal, burada neler var? Burada da Masal'ın makyajları var ya.
Hem de ben almıştım onu.
Şöyle bir bakalım. Evet.
Bir de Evesili dayım almıştı ucumu.
Evet. Bazıları kırılmış ama bunların burada yüzüklerin var.
Ama yüzüklerim kırılmış.
Evet.
Orada yemeğini de o akşama
Bunu kapatalım. Kaldıralım.
sen acık ya, yoksa karnın ağrır. Yok, ben çok yiyeceğim.
Neden? Ben niye çok yiyemiyorum?
Çünkü karnını ağrır.
Aa, lütfen çatal verir misin bana? Elimle yiyemem ben.
Tamam. Kaşık veriyorum sadece. Kaşıkla yiyorum. Çatal yok. <gasps> Sadece çatal var. Bana da var. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Bana...
Tırmığa benziyor bu. Bu tırmık galiba, <laughs> çatal değil. Bu bahçe kazmak için sanırım.
Ha?
Bahçe <laughs> kazmak için bir tırmık sanırım bu. Çatal değil. Bak böyle bahçe kazmak için. Düzgün çatal istiyorum.
Bana sen de sana bu.
Hayır, ben pembe istiyorum.
O zaman ben neyle yiyeceğim?
Sen de gri ile ye. Bununla. Bununla sen ye.
Ama onu sevmiyorum ki. İkimiz yiyelim onu.
Tamam, ben gri ile yiyeceğim ya, ver. Ver griyi ver. Şöyle bir bakalım Masal.
Bereket.
Bu ne yemeğiydi Masal?
Akşam pilavından sonra ben
Bu ne yemeği ya? Ne yemeği bu?
pilav yemiyorum.
Pilav yem. Ah! Döktüm hep.
Ben de yiyeceğim.
Ellerine sağlık. Bu kadarcık mı yemek yaptın bana? Başka yemek yok mu?
Başka yemek yok. O da yapışan hamur.
Teşekkür ederim o zaman. Ellerine sağlık.
Artık onları koyayım mı? Hamurun.
Evet, yedim. Bulaşıklarını yıkayabilirsin sen.
Şimdi onları nereye götüreceğiz? Buraya. Hadi dökelim içine. Hadi dökül.
Ay.
Hep yerlere döktü Masal. Hep döktün Masal.
Bir şey olmaz.
Yemekleri döktü yerlere.
Yemekleri yıkayacağım.
Burada neler varmış ya? Ne kadar çok malzemen var. Buraya da bakabilir miyim?
Ay bacağımı çekti.
Ay, özür dilerim. Bana neden bunlardan yapmadın ya? Pasta, hamburger.
Bunu koyunca yapacağım.
Peki, bekliyorum o zaman.
Ana. Şimdi buraya. Yemekler. Tostu yapacağım oraya.
Evet, tost yemek istemiyorum. Ben pilavımı yedim, doydum. Teşekkür ederim. Çayımı da içtim zaten. Sen mutfağını topla.
Ama tost daha güzel, o da tostlu.
Ama yıkamadan koydun. Onlar çok pis olur öyle. Neden bulaşıklarını yıkamıyorsun?
Aa, onu yıkamamıştım.
Evet.
Suyu açayım. Aa, bunu onu söyleyeyim. Aa,
O ne? Bulaşık deterjanı yaptın galiba kendine.
şimdi yıkıyorum. Yıkayacağım.
Evet, lütfen. Bulaşıklarını bir daha öyle bırakma lütfen.
Tamam, affedersin, ben yanlışlıkla yapmıştım. Bunu koyup gideceğim markete.
Ben şimdi evime gideceğim. Ben evime gideyim, sen sonra çık markete git, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Hadi. Bye, görüşürüz.
Görüşürüz. Marketçi. Marketçi geldi. Meyvelerim var, tatlılarım var. Marketçi geldi. Evet, ne istersiniz?
Bir tane muzlu meyveler istiyorum, yoksa karnım acıktı.
Lütfen sepeti alın ve seçin.
Evet. Alın paramı.
Dur, şimdi değil. Alışverişten sonra para alabiliyoruz. Seçin lütfen alacaklarınızı.
Hayır, bu değil. Tatlı bir şeyler almıyor. Sebze alalım. Aldım.
Bu kadar mı? Tamam. Hemen geçiyorum. Bir dakika.
Ben bunu koyayım elime bakayım.
Dıt. Aa, tartmadık. Bunları tartmak gerekiyor. Tarttık. Barkodumuzu yapıştıralım. Dıt. Bu da 10 kilo karpuzmuş. Dıt.
1, 2, 3, 4,
Dıt.
6, 7, 8, 9, 10,
Dıt. Evet.
Hepsini vereyim.
100 lira.
Bir tane vereyim.
İki tane vermen gerekiyor 100 lira için. 50 lira var elinde.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bırakabilirsiniz. Buyurun sepetinizi. İyi günler.
Hadi hoşça. Hadi gelin sebzeleri size yıkayacağım. Bunları yıkayayım.
Üf, çok yoruldum ya. Ben gidiyorum.